Tunikom buyurun.
Başkanım. Başkanım şimdi tutmaç gibi asılmak istemiyorum ama ben ilk turdan rolümü söylemek istiyorum. Uygun mu?
Sonra kesiyorlar diye. <laughs> İkinci turda.
Survivor'ım ben başkanım ama tutmaç gibi asılmak istemiyorum.
Tamam. Geçen de Survivor'dın değil mi sen?
Ben söylersem kesin asılırım.
Şunu tavsiye edeyim, full el kullan ya.
Hainlere sesleniyorum. Beraber oynayabiliriz yani.
Abi geçen sen
<laughs> Asın.
Vallahi astırırım seni. Dur.
Abi ne yapıyorsun?
Abi hainlere satarım diyor ya.
Ben satmam arkadaşlar.
Abi ben satmayacağım Allah Allah.
Ama bundan sonra kesin satar, 5'e aldı.
Ben de ilk elden öyle astınız durduk yere, asmayın abi adamı, niye
Evet.
Vallahi abi böyle vizyon.
Davut Reis hoş geldin.
Yani en sonda kendimi hainlere güvendirip yani hainleri de astırabilirim. Öyle bir durum da var yani.
Evet.
Çok mantıklı
Ama hainler beni öldürmeyin. Aynen.
Survivor.
Yani ben vizyonlu bir Survivor'ım.
Evet öldü.
Evet öldüm, kalktım
Adem'i asın abi. Sen zaten
Abi asın beni ya. Ben bu köyde yaşamak istemiyorum ya. Ya abi koskoca köyde tek hain oynanır mı ya? <laughs> Arkadaş.
Adem abi.
Abi onlar da yok, benimle beraber oynasın şurada ya.
AFK kalması sıkıntı olur.
Bak ben baştan ondan dedim. Tunikom'u astırmadım.
Hayda.
Ya. Tunikom ve hayırsa
Patlatsın ya, bizi patlatsın. Seri katilmiş. Ha, hırsızmış.
<laughs>
<laughs> Ben sabah astırmaz mıyım seni?
Kim söyledi?
Abi
Demek ki bu gece de bombasını atmadı.
Allah Allah.
Tuş basmıyor mu
Metin, kime baktın Metin?
Ben Tunikom abiye baktım, hırsız çıktı.
Evet.
Asın abi as.
Oy vermeyin. Beni niye asıyorsunuz şimdi? Ya bana bir sebebini söyleyin.
Hırsızsın.
Abi hırsız tek başına kazanıyor.
Oyun bitmiyor.
Bir rol çalman lazım.
Ben rol çaldım ama çalamadım. Nasıl oldu?
Abi benim daha 3 tur daha kalkanım var. Hiç bana gelme çalmak için. 3 tur daha kalkanım. Hiç basmadım. Challenge yaptım.
İbrahim'den
Ben Survivor'dım. Bu tur bastım. 2 tane daha kaldı. 2 tane daha var yani.
Ben dedim İbrahim kesin bombacı dedim. Gidip onu çalayım bari bombacılık yapayım dedim de.
Bu arada kalkanım yoktu. Son kalkanımı kullanmıştım.
Ya.
<laughs> O korkudan yalan atmaya çalıştım.